Yine sokakların eskiye nazaran daha da kötüleştiğini, daha da pekiştirdiğimiz bir olayla karşınızdayım. Zaten bana gelene kadar çoktan görmüşsünüzdür bu haberi. Ana akım haber kanallarında bile bunlar paylaşılıyor. Hızlıca haberin özetini geçiyorum size. Olay örgüsünü derleme bir şekilde topladığım için birçok haber sitesinden bazı noktaları farklı gelebilir. Oraları düzeltebilirsiniz dostlar. Çakır ailesi Ankara'da daha geçtiğimiz haftalarda bir çiğ köfteci dükkanı açıyorlar. Aile dükkanı olduğu için de ailecek orada çalışıyorlar geceye kadar. Bir de yeni işletme sonuçta. Saat on on bir sularında anne ve kızı dükkandan ayrılıyor. Bir merdivenden aşağı inerken merdivenin ortalarında bir grup eleman merdiveni kapatmış, bunlar yer istiyor. Yer isteyince de elemanlar ters yapıyor. Bu da yetmezmiş gibi yanındaki kızı taciz ediyorlar. Kadın korkuyla yakındaki dükkanda çalışan oğlunu arıyor. Oğlu geliyor, elemanları kovuyor. Elemanlar da işte sen burada bekle, seni keseceğiz, şöyle yapacağız, daha kalabalık gideceğiz, silahlarla geleceğiz vesaire atar yapıp on dakika sonra gerçekten yirmi kişilik bir grupla gelip dükkanda Hakan Çakır'ı, babasını ve kardeşini yanında getirdikleri silahlarla ağır bir şekilde yaralıyorlar. O sırada yirmi iki yaşındaki Hakan Çakır da hayatını kaybediyor. Çok geçmeden de olaya karışan beş kişiden baba ve üç oğlunu tutukluyorlar. Ama şöyle bir detay var, tutuklananlardan ikisi on dört ve on yedi yaşında. Yani suça sürüklenen çocuk kavramından cinayet işleseler bile daha az ceza alacaklar. Hayatını kaybeden Hakan hakkında paylaşılanlara baktım. Gayet de sen ben gibi hayatını yaşayan, etliye sütlüye çok da karışmayan, sokakta gördüğün arkadaş olabileceğin, yani bizden biri diyebileceğimiz biri. Diğer tarafın paylaşımlarına da baktım. Silahla fotoğraflar, birbirlerinin kafalarına silah dayamalar. Biz şöyle kralız, biz şöyle gangstayız moruk takılan leş gibi elemanlar ve asla bizden değiller. Yaşlarına küçük falan diyorlar ama gidişatına baktığında da zaten yirmili yaşlarında büyük ihtimalle şimdi olmasaydı başka bir suçtan hapse girecek tipler veya giderler artık şimdilerde aşırı popüler olan ve dokunulmayan çetelerden birine dahil olurlar. Bu şehrin kralı biziz la bebe falan diye takılırlar, sağa sola salça olurlar. Ama şimdi baktığımızda işte ikisi on dört ve on yedi yaşında olduğu için suça sürüklenen çocuk kafasıyla bakılıyor. Ve bunları da şaka değil, azımsanmayacak bir kitle savunuyor. Çünkü bunların böyle olmaları bunların suçu değilmiş. Mağdurun suçu mu? Tıpkı Matiye Ahmet'in annesine yaptıkları gibi bu kadına da bol bol sataşacaklar. Bunu da insanseverlik, halkçılık, solculuk vesaire gibi kalıpların arkasına saklanarak yapacaklar. Çünkü ezberledikleri kitaplarda böyle şeyler yazıyor. Ve yine sebeplere karışmadan hep sonuçları düzeltmeye çalışıyorlar. Hayatı kötü diye bunlar suça yönelmiş, tamam. Bunların suça yönelme sebeplerini düzeltmekle hiç uğraşmıyorlar. Suçtan aldığı cezayı azaltmaya çalışıyorlar. Daha önce Matiye Ahmet hakkında yaptığım podcastlerde de aynı şekilde benzer yorumlar yapıyorlardı. Aa sen olayı hiç anlayamamışsın. Bir de böyle bir tepeden bakmacılıkları var ama çok tepeden bakıyorlar. Halkın arasına asla karışmayan tipler. O şöyle aslında, bu böyle. Sanki okudukları kitapları biz okumamışız gibi davranıyorlar.
Ama hiç de bu insanları savundukları o suça sürüklenen çocukların suça sürüklenme sebeplerini düzeltmeye çalışırken görmüyoruz. Orada yoklar. Belki de başlarına geldiğinde akıllanacaklar. İzole yaşam tarzlarının bunları koruduğunu sanıyorlar ama eninde sonunda bunları da bulacak, farkında değiller. Yani bu tırnak içinde suça sürüklenen çocuklar ve sonrasında dahil olduğu örgütler, çeteler, aşiretler daha da güçlendiğinde senin sitenin güvenliği mi koruyacak seni? Ya da İstanbul özelinde söylüyorum, Esenyurt'tan, Bağcılar'dan çıkmayacaklar mı sanıyorsun? <laughs> Çıkacaklar. Günün sonunda onlar bir gün Kadıköy'e de uğrayacak. Ki Matiya Kadıköy'deydi. Etiler'e de uğrayacak, Sarıyer'e de uğrayacak. E o zaman ne yapacaksın? Bak bunlar bol bol suç işliyor. Bu suçlardan kaynaklı çok da zenginleşebiliyorlar. Senin yanındaki o villayı da tutabilirler. Sitenin içinde mi sitenin güvenliği seni koruyacak onlardan? Türkiye'de suç ciddi oranda yükseliyor. Ve çok net bir şekilde de görüyoruz ki güç sahipleri tarafından korunabiliyorlar da. E seni kim koruyacak? Yani sisteme karşı mücadele etmek gerekiyor. Evet, fakirlik arttı. Güney Amerika ülkelerine döndük. Cezaların yumuşatılmasıyla çözülebilecek şeyler değil bunlar. Bak bu ekipteki elemanların alayı zaten şaka gibi küçük miktarlarda cezalar alacaklar. O on dört on yedi yaşındaki elemanlarsa apayrı seviyede şaka gibi cezalar alacaklar. Çünkü olay anlık olarak geçecek. Birkaç seneye kalmadan tekrardan sokakta göreceğiz ve hapishanelerin rehabilite diye bir olayı olmadığı için mayın gibi gezecekler tekrardan. Hatta hapis yatmaları bunlar için rütbe olacak. İçeride işi öğrenecekler. Dünyada birçok ülkede suça sürüklenen çocuk kavramı şu şekilde ilerliyor. Çocuk işlediği suçtan dolayı pişman mı? Çocuk işlediği suçun farkında mı? Çünkü ağır suçlarda o şekilde yorumladığınız naif kavramlar ortadan kalkıyor. Birkaç tane ülke var. Onlar da gerçekten suça sürüklenen çocuk kavramı çok az ceza alıyor. Onları da zaten aşağı yukarı biliyorsunuz. İsviçre, Danimarka, Norveç vesaire. Suçun neredeyse olmadığı ülkeler. Çünkü onlar gerçekten sebepleri de çözmüşler. O yüzden sonuca baktığında hapishaneleri de gayet rehabilitasyona uygun hapishaneler. O kişiler hapisten çıktığında gerçekten rehabilite olabiliyor. Tekrardan suça bulaşma oranı çok düşük olan ülkeler. Türkiye'de ise bu sayı, bu oran yüzde kırklarda. Neden acaba? Entel takılıyorlar. Sadece onların okuyup bizim okumadığımızı falan düşünüyor böyle tayfalar. O yüzden onlar için Marquis de Sade'dan bir örnek vereyim. Hani sadizmin babası olan Marquis de Sade'dan diyorum. Hiçbir şey kişinin cezasız kalmış ilk suçu kadar cesaretlendirici olamaz der. Sen bu tarz elemanlara cezayı düşük tutarsan bunlar daha da cesaretlenir, daha da coşar, daha da büyük suçlara doğru yönelir. O yüzden suç ağırsa acımayacaksın. Aa, mağdur olurlarmış. Mağdur ettikleri kişiler mağdur olmuyor mu? Oluyor. Dünyada pembe götlü solculuk diye bir şey var. Genelde sebeplerle değil de sonuçlarla uğraşan, en düzeltilmemesi gereken yerleri düzeltmeye çalışan, halktan kopuk, kitabi bir solculuktur. Yani bakayım kitapta ne yazıyor? Ha o zaman böyle deyip ilerlerler genellikle ve De pek karşılıkları da olmaz. Bu sadece Türkiye'ye has değildir yani. Dünyanın neresine giderseniz gidin bunlarla karşılaşabilirsiniz. Avrupa'daki de maldır, Amerika'daki de maldır, Kanada'daki de maldır. Kopuk hayat yaşarlar. Ve hangi olay olursa olsun daha fazla insanı mağdur etmek için çabalarlar ve bunun farkında da olmazlar. Bunları onlara söylediğinde de aa sen olayı bilmiyorsun falan böyle <laughs> yumuşak pembe götlü bir hayat yaşamaya çalışırlar. Ben sokak gördüm moruk falan derler. Gördüğü sokakta Kadıköy'deki Nazım Hikmet Sokağı, Etiler'deki bir sokak, Cihangir'deki bir sokak. Gerçeklerden fazlasıyla kopuk bir hayat yaşıyorlar. Bir tarafınıza gerçek solcuyu, bir tarafınıza bunları koyduğunuzda solun ne olduğunu kafanızda bir türlü çözemezsiniz. Ulan gerçek sol ne acaba diye. Halbuki gerçek solcu böyle şeylerle uğraşmaz. Sebebi çözmeye çalışır. Türkiye'de baskılanan bir şeydir ve günlük hayatta o kadar da fazla karşılaşmayabilirsiniz. Ama karşılaştığınızda da o kişilere karşı ciddi bir saygınız olur. İsterseniz uç sağcı olun, fark etmez. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Hakan'ı tanıyanlar varsa veya yakınları izlerse gerçekten başı sağ olsun. Böyle bir olayı hak ediyorlar mıydı? Asla. Ama bizim gibi insanların da elinden anca bunu daha fazla insana duyurabilmek geliyor. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. yirmi üçünde Ankara'dayım. Öpüyorum hepinize.